Hepsini paylaşacağız. Yine sadaka vermek, sadaka belayı def eder diyor. Sadakayı verdiğiniz an hücrelerinizin ritminin arttığını göreceksiniz. Onun için vereceksiniz mutlaka. İşte kime vereceksiniz? Fakire vereceksiniz, fukaraya vereceksiniz, talebeye vereceksiniz, okula vereceksiniz, yurda vereceksiniz. İhtiyacı olana verdiğiniz an hücreleriniz bunu anlayacak. Bunları da göreceğiz. Evet, şimdi daha ileri gidiyoruz. Bakın burada gördüğünüz gibi elinizden akan bir enerji var. Bunlar dünyada ilk defa çekilmiş görüntüler. Tam 10 sene 4 saatlik uykularla binlerce dolara hazırlanmış görüntüler. Amerika'da ve Rusya'da, Amerika'da beyin cerrahı DeBakey'in Güney Amerika'daki bir çocuğun gözüne yolladığı dalgayla o da beyindeki kapalı olan damarı uyarıp çalıştığını gören biri olarak bunu söylüyorum. Bunlar yine çok çok önemli. Evet, işte bu eliniz neyi gösteriyor? Migren noktanız var. Herkes elini şu göz çukuru. Bakın burada. Evet, elleriniz burada bir çukur vardır. 5 milim içeriye çöker burası. Buralarınız doluysa baş ağrı, migren, yaşlılık, nekroz başlamıştır. Görmeniz, çok anlamanız, algılamanız azalır. İşte elinizde akan bu enerjiyle burayı böyle hafif hafif basınçlarla yapacaksınız. Daha sonra iki parmağınızla bunu yapabilirsiniz. Sonra üç parmağınızla bunları böyle başınızın bu bölgesine ovuşturduğunuzda gözünüze bakın, gözünüz açılır. Açıldı mı? Ya işte bak, bir defa uygulamak. Evet, bir anda, bir anda, çünkü elinizden akan bu enerjiler. Sadece baş mı?